Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft sezon iki bölüm bir ilk defa çekiyorum. Arkadaşlar e, dokuz sekiz dokuz ay önce Minecraft sezon biri çektim ve bu sefer artık dokuz yıl so dokuz ay sonra Minecraft sezon ikiye başlıyorum artık. Bir tane köy bulmam lazım. Köyü bulmam lazım. Köyü bulmam lazım. Ağaçların oralarda köyler bulunur bence. Böyle maden varmış. Burada buraya da gideriz. Arkadaşlar hiçbir hile yok. Minecraft sezon ikiyi artık çekiyoruz. Arkadaşlar koordinatlar yazıyor. Koordinatlar görüyorum yani. Neyse artık niye yazdım. Bir tane savan köyü var. Dur, bu saman ağacı mı? Savan odunu mu bu? Bakayım. Akasya kötü. Benim köyüm, o şu köyü bulayım. Aha lama. Hey. Aha. Lan. Üzerinde istediğim gibi dolaşamıyorum. Pişit. Tükürme lan üstüme. Neyse ben şu köyü bulayım da. Köy. Neredesin? Köy. Köy. Köy yok. Köy bulmadan önce bari biraz ağaç toplayayım. Şöyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videoya yirmi, yirmi beş like bekliyorum. Eğer yirmi beş like gelirse daha da güzel videolar, daha kaliteli videolar sizin için hemen kapınıza gelecektir. Arkadaşlar her gün video atmaya çalışıyorum. Galiba dün dün e, Korkunç Craft serisine başladım. Belki bugün Korkunç Craft'ın üçüncü bölümü. Ama bunu çekemem. Minecraft sezon ikiden üç tane bölüm çekeceğim bugün. Ne demeyin. Çünkü çekebilirim. Evet, çekiyoruz. Video. Ağaçları hala parçalıyorum. Tamam, alttakini de parçalayayım, gideyim. Bari yola çıkayım. Canavarlar gelirse saklanırım. Tamam. Ee, köy yok mu burada? Savan köyü. Ben Savan köyünü ayarlamıştım. Savan köyü yok. Köy. Köy gel bili bili. Yok, bili bili denmez. Gel. Hav hav. Hav hav da olmadı. Domuz. Domuz çağırmadım ben. Ben köyü çağırıyorum. Bence biz yanlış yoldan gidiyoruz. Aha çit. Aha. Aha tohum. Lan ne işiniz var sizin burada? Yoksa ben köyü mü buldum? Vallahi buldum.
Lan kö şey bozuldu lan. Aa. Siz nerelere şey yapmışsınız lan? Burası Savan köyü mü? Hayır. Burası deli köyü. Vallahi da delisiniz ha. Burası aptallık köyü. O yüzden hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar burası da neresi? Biz galiba yanlış köye geldik. Ya doğru. Oha at. Ee, at. Aa beni sevdi. Sevmedi. Hiçbiri beni sever mi zaten? Vallahi deli bir köy. Hiç anlamadım. Bir tane ev bile yok. Ev yok. Burada niye ev yok? Ha, evler alttaymış. Çok saçma evler var. Kapısız. Ben kapı yaparım. Oo, bu ev efsane. Bu ev efsane. Kapısı da var. Sadık! Git lan, burası benim evim. Git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Açtı kapıyı, git lan. Öldürmeyeceğimi sandım. Neyse. Iron Golem gelmez değil mi? Vallahi bana geliyor gibi. Yok bana gelmiyor. Bakalım sandığa. Hiçbir şey yok. Ya ben kaliteli bir şey var diye düşündüm. Hani neyse şu ağaçları bir yere dikerim ben. Eğer kalsın. Aa eğer ata bindiririm. Ben ata binerim. Dur eğer yanımızda kalmasın. Eğer burada kalsın. Eğer. Şey diyeceğim, tilki mi? Kediymiş. Evet. Arkadaşlar korona biterse çok güzel bir Minecraft serisine başlayacağım. Ama o da her gün gelmeyecek tabi. Her gün gelemeyebilir. Evet şimdi ben hırsızlık zamanı geldi. Hırsız. Hırsız. Ha, bu nasıl bir ev ya? Bu samanlarla biz ne yapabiliriz? Dur samanı bir alayım. Alamadım ki.
Hı, dur. Aa samanı Aa samanı şeye dönüştürebiliyoruz. Tamam, ben bunlarla ekmek yaparım. Samanları toplayayım. Arkadaşlar siz de saman görürseniz toplayın. Ee, ekmek yapabilirsiniz ve hayatta kalabilirsiniz. Ben topluyorum. Evde bir tane daha şey vardı. Bir tane daha sam... Neydi bunun adı? Buğday vardı. Bir de saman balyası. Seni kurtarmaya gidiyorum saman. Bir tanesinden dokuz tane çıktı. Ben bayağı bir ekmek yaparım. Hmm, ekmek kaç tane buğday yapılıyordu? üç müydü? Sanırım evet üçtü. Evet gidiyorum. Ay yine saman. Oğlum ne kadar da şanslıyım yani. Ne kadar şanslıyım değil mi arkadaşlar? Hani bu bölümde hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadık işte. Lan! <gasps> Abi gizemli diyarlara geldim. Şuradan çıkabilirim değil mi? Su asansörü, su asansörü. İşte su asansörü. Git. Bir daha seni görmek istemiyorum. Tamam şuradan yavaşça geçeceğiz. Yavaşça kapıyı aç. Ya ben sandık istiyorum. Sandığı, sandığı alacağım. Uy, obsidiyene bak. Lama da düşmüş buraya. İki, iki tane lama düşmüş. Ne kadar da şanssızlar. Dur ben orada bir obsidiyen gördüm. O obsidiyeni görmek... <gasps> Abi. Abi bu ne? Sandığa bakalım. Hadi. Hadi. Demir parçasıyla belki demir yapabilirim. Altın kılıç. Abi. Oğlum. Arkadaşlar ilk bölümden kılıç bulduk. Üstte de altın var. Kazma. Demir kazma yapayım da alırım. Pardon rahatsız ettim. Hadi etseydim. Uy ekmek. Bayağı ekmek var burada. Çal tüm ekmekleri. Bak şu burada ekmekler şey e, dört yemek eşit oluyor. dört yemek barına eşit oluyor. dört müydü üç buçuk muydu hatırlamıyorum. İşte o kadar yemek barına eşit oluyor arkadaşlar. O yüzden siz de bayağı bir ekmek yapın. Ama gerçek hayatta çok ekmek yemeyin. Ama Minecraft'ta yiyebilirsiniz de. Gerçek hayatta olmaz. Ama cidden böyle çitler neden yapmışlar? Ve orada bir şey mi var? Sanırım aha bir şey var burada. Benim evim mi bu? Birisinin evi bu. Bakalım eve. Ya belki değil bu. Bakalım evin içine.
Lan! Lan! Sizi kurtaracağım. Lan kalksana. Pislik. O kadar hayatını kurtardım. Bana hala bir teşekkür etmedi. Neyse ben şöyle şunları da bir buğdaya dönüştüreyim. Tamam. Oha! Bayağı bir buğdayım oldu. Arkadaşlar deli gibi buğdayım oldu. Neyse. Evet. Şimdi ben bugün kendi evimde yatamadım. Çünkü evimi hala bilmiyorum. Yeni geldim bu köye. Dur ben bu kuyuya bir şey atarsam. Acaba şans bloğu düşer mi? Attım, hiçbir şey olmadı. Aha benim evim burada ya, doğru. Bak bu benim evim, kimse gelmez. Arkadaşlar kocaman daha crafting table'ım yok. Ko- altın kılıcım oldu. Hem de büyüleri de var. Uf, ne güzel be. Bir tane şey yapalım. Ne? Tamam. Tamam, ev, benim evim çok güzel. Arkadaşlar ben ikinci bölümde size görüşürüz diyorum. Hadi arkadaşlar ikinci bölümde görüşürüz.